<laughs> Koştukça insan açılıyor ya. <laughs> Siz kimsiniz? Pardon.
Aa, Sayın Kayyumum, ben yeni açtığımız fakülteden geliyorum. Yardımcılığınızı kabul ettim.
Hay Allah, yapma ya. Ben de <laughs> önceki yardımcımı daha çok sevmiştim de.
Efendim kayyumum?
Yok bir şey, yok yok. Hayırlı olsun dedim. Bana geleceğini söylenmişti tabii. Ben de az önce Zoom'u test ediyordum. <laughs> Sesim geliyor değil mi?
Geliyor kayyumum. Yalnız Zoom'a gerek var mı? Ben oturumu kapatıp yanınıza gelebilirim.
Yok yok. İlk önce Zoom'dan konuşulur. Prosedür böyle.
Aha, doğrudur kayyumum. Doğru.
Şimdi Sayın Yardımcım.
Evet.
Bu mum umumumuzun mumu mu?
Değil mi?
<laughs> Duymadınız herhalde. Bu mum umumumuzun mumu mu?
Yani <laughs> yani <laughs> kayyumum. <laughs> Ben bir düşüneyim.
Ya düşünecek ne var be adam? Söylesene. Bu mum umumumuzun mumu mu? Allah Allah.
Yani kayyumum. <laughs> Yani ben sizinle konuşacağım, <laughs> tartışacağım, sizi dinleyeceğim. De yani.
Tamam tamam. Neyse. Daha birinci aşamada zorlandı sen. Nasıl olacak bu iş ben bilemedim.
Efendim bu mum, o mumumuzun mumu.
Ha şöyle. O zaman şimdi size bir itirafta bulunmak istiyorum Sayın Yardımcım.
Ah, lütfen kayyumum bana güvenebilirsiniz.
Benim bu zamana kadar yaptığım çalışmaların hepsi intihallerle doluymuş. Bunu duydunuz mu?
Kayyumum duydum duydum. Bunu duymayan mı kaldı ya? <laughs> Yani.
Ne? Ne? Sen neyi duydun? Hemen söyle bakayım, cesaretin varsa hadi.
Aa, bu mu muzu mu muzu şey duydum muzu mu <laughs> yani <laughs> kayyumum ben sizi dinleyeceğim. Sizinle konuşacağım, tartışacağım. Yani bu kadar yani o bileceğim.
Tamam tamam tamam.
Testi geçtin. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim?
Where's your crown, King? Nothing.